Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine beraber karşınızdayız. Ve bugün 6 Nisan'da 16 derecede gerçekleşecek Terazi burcundaki dolunayı konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'cim.
Evet, biliyorsunuz 2023 yılı öngörü sohbetlerimizde Mart, Nisan ve Mayıs aylarının bu senenin büyük gezegen değişimlerinin olacağını ve buna bağlı olarak da insanlık ve dünya adına çok yeni başlangıçlar ve değişimin ilk adımları olacağını sizlere sohbetlerimizde anlatmış ve bahsetmiştik. Şimdi çok yeni Koç yeni ayını geçirdik biliyorsunuz, tam 0 derecede. Sonra demiştik ki Terazi burcunun dolunayı ile tamamen bir kapanış ve sonrasında 20 Nisan'da yeniden Koç yeni ayı ve tutulma yaşayacağız. Şimdi bu ilginç gökyüzü seri hareketinde Terazi dolunayındayız ve nasıl bir mesaj almalıyız sizlere onu aktaracağız. Öncelikle gökyüzünde diğer gezegen yerleşimlerine de kısaca bir değinelim isteriz. Terazi ve Koç burcu hattının çok dikkatle vurgu yapıldığını görüyoruz. Koç burcunda çok güçlü gezegen mevcut şu anda. Bunlar Güneş, Şiron, Jüpiter ve sabit yıldız olarak da ASTREA ve Vesta, yani biliyorsunuz bizim adımız Hesta'nın Koç burcunda olması ve bu yeni aya ekstra aktivasyon vermesi vurgusu var. Güneş 16 derecede Koç burcunda iken Ay da tam karşısında 16 derecede Terazi burcunda. Aynı zamanda Güneş hem Şiron'la hem de Jüpiter'le kavuşumda. Evet, şimdi Tülgüncüm, ben kısaca gökyüzünde ne hareketler var ondan bahsettim. Sen de bunların açılımlarını bize bahsedersen çok seviniriz.
Tabii. Şimdi bu dolunay aslında sen de dedin ya büyük gezegenler var diye. Bir de arka planda da arkadan da zorlama bir gezegen de var. Plüto Kova'da. Şimdi kişisel hayatlarımızda bazı kapanışları ve tamamlamamız gereken ödevleri hatırlatıyor tüm bu gökyüzü. Çünkü bir tutulmaya doğru gidiyoruz ve bizler kişisel hayatlarımızdaki hazırlıklarımızı yapmazsak tutulmadan önce çok farklı bir gerçekliği, yani yaratılan başka bir gerçekliği, seçtiğimiz başka bir gerçekliği uzunca bir süre yaşamak durumunda kalabiliriz hazırlıksız olduğumuz için. O yüzden çok önemli. Öncelikle bu ASTREA sabit yıldızına değinelim biraz. Çünkü Jüpiter'le kavuşumda olduğu için ciddi bir sinyali var, mesajı var.
ASTREA adalet tanrıçasının sembolüdür. Bütünlüğün sembolüdür. Zihinsel ve fikirsel bütünlüğü sembolize eder. Yani hep bir bütünlük ve bir araya getirme. İlahi düzenin gelmesi yönünde üst boyuttan yardımcı bir etkidir. Ve dikkat edin, ASTREA Jüpiter'le ve bu dolunay hattındaki güneşle kavuşumda, yani çok ciddi bir mesajı var. Bütünlük mesajı var. Bu dolunayda yenilik isteyen duygular bırakacak ve Jüpiter etkisiyle de ilahi adaletin tecelli etmesi için bizlerin duygusal olarak parçalara ayrılma, yani önce ayırıyor, kendi hayatlarımızı, kendi atomlarımızı ayrılmış hissini bize yaşatabilecek duygusal bir karmaşa ve sonrasında ise kendi gücümüzü hissetme ve bütünlenme enerjisini bu 15 gün boyunca yaşatacaktır. Yani önce ayırıyor ASTREA, atomlarına kadar ayırıyor. Bunlar için de bir olaylar gerekiyor. Olaylar zinciri gerekiyor. Ve sonra da o küllerinden yeniden doğup hadi kalk diye Jüpiter'in de yardımıyla kaldırıyor. Ve bunun için de arka planda Plüto Kova çok işe yarıyor. Birçoklarımız 2019 pandemiden önceki hallerimize geri dönmüş hissi yaşayabiliriz. Yani hiç yol almamış, bunca zaman değiştirdiği her şeyin, değiştirdiğini zannettiği her şeyin sil baştan sıfırlanmış olma hissini yaşayabilir duygusal olarak da. Çünkü atomları ayırınca orada bir bütünlük kalmıyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden yani bu kadar büyük bir alt üst olma durumu yaşıyoruz? Hani siz dememiş miydiniz tren değişiyordu, başka yöne gidiyorduk, hep beraber gidiyorduk diye. Evet, gökyüzünde bunun cevabına baktığımızda gökyüzü bize şöyle cevap veriyor. Evet, doğru, bir tren örneği vardı. Seyahat bitti, trenden indik. Ama şimdi başka bir örnek üzerinden gidelim. Hani uçaklarda terminaller arası aktarma yapılırken güvenlik kontrolüne gireriz ya da hani trende de öyle. Bir trenden diğerine gitmek için bir güvenlik kontrolü var. Ve şimdi o trenden ayrılabilenler için kurallara aykırı, yani o güvenlik alanına geliyoruz, diğerine geçmek için, diğer alana geçmek için kurallara aykırı hiçbir şeyi de yanımıza alamıyoruz. Bavullarımız, çantalarımız didik didik aranıyor. Yani işte bu terazi dolunayı da bizlerin ruhsal bavulunda ne varsa onları didik didik ayırıyor. Bağımlılık mı var? Bu geçirdiğimiz hayatta hangi alandan mezun oluyoruz? Neler güvenlik duvarından geçebilir, neler geçemez? Onların kontrolünü yapıyor gökyüzü. Şöyle düşünelim.
Örneğin uçağa su alamazsınız değil mi? Hani dışarıdan o kontrolden önce su alıp da elinize sıvıyla giremezsiniz. Ancak güvenlikten geçince alırsınız. İşte dışarıdan gelmiş ve işinize yaramayan duyguları, nesneleri, alışkanlıkları bu terazi dolunayında güvenlik noktasında, güvenlik geçişinde bırakmamız gerekiyor. Şimdi gölge yönlerden biraz gezegen olarak, iç sesimiz olarak konuşalım. ASTREA diyor ki, ya bırak, içeride de su bulacaksın, merak etme. Hestia da diyor ki ruhumuza, senin görevin var, sen ona odaklan. İhtiyacın olan zaten sana içeride verilecek. Bırakamadığımız zihnimiz ve tetiklenen duygular var bir de. Onlar da diyorlar ki zihin yani konuşuyor. Bak içeride susuz kalabilirsin. Ya bulamazsan o zaman ne olacak? Ve bu gölge taraftan zihin konuştuğunda Jüpiter gölge taraftan konuşuyor ve diyor ki hayır, girmeden önce sesini yükselt. Bu suyu almak zorundasın. Ne pahasına olursa olsun almak zorundasın. Bağır, çağır ve yanına bir şekilde al. Yetkilileri çağır. Ve Plüto da son sözü söylüyor ve diyor ki ha sen bu suyla girmek mi istiyorsun? Güvenliğe aykırı hareket ediyorsun. O zaman kontrol noktasından geldiğin yere geri git. Ve geri gideceğiniz hiçbir yer yok. Ev yok çünkü. O trenden de indiniz. Başka bir boşluk alanını alıyor size. Şimdi burada tabii dünya hayatımızda, günlük hayatımızda bunlar belli olayları yansıtacak. Onları göreceğiz. Seslerin yükselmesine, itiraza, bu arada zamanın yavaşlamasına, geçişin engellerle dolu olmasına, hani birilerimiz geçmeye çalışırken de o bazıları blokaj yaratıp sesini yükselttiği, isyan ettiği, ilerlemeye engel olduğu için biraz zamanda da bir problem yaşayabiliriz. Yani bunların hepsini nasıl göreceğiz derseniz, bunları gökyüzü, yeryüzü bize bir şekilde deneyimliyoruz. İklimsel ve karasal faaliyetlerle gösteriyor. Yani daha da farklı şeylerle de görebiliriz. Ama çekirdek hayatlarımızda da göreceğiz bunları. O yüzden diyoruz ki işte dolunayda parça parça olma hissimiz olabilir. İçeride kalmış duygular, bastırılmış, reddedilmiş olma duygusu, korku, endişe, birilerini kontrol etme, baskı yapma ya da mezun olduktan sonra yanımıza almak için büyük bedeller ödememiz gereken neler var? Onların listesi yapılıyor bu terazi dolunayında. Terazideki ay bizim duygusal olarak dengede kalmamız içinse yardımcı rolde aslında iyi yönden bakarsak.
Evet, dışarıya sesler yükselebilir. Özellikle zihinsel ya da egosal davrananlar tarafından ses çok yüksek çıkacaktır. Gerilimler olacaktır. Ancak şöyle bir güzellik var ki iç sesini dinleyenler duygusal olarak içeriden bir yardım hissi geldiğini hissedecekler ve dengede kalabilecekler ki bu büyük bir ilahi yardımında var olduğunu hissetmeleri demek. Özellikle uyanış sürecinde olan bizler dengemizi şaşırdığımız bu günlerde eğer şaşırırsak, duygusal olarak düşüş yaşarsak, frekansımız düşerse aslında yapmamız gereken en önemli şey ilahi sisteme ve Yaradan'a sığınarak yardım istediğimizde hiç beklemediğimiz yerden o kadar farklı bir yardım gelir ve duygusal dengeye geliriz ki sistemin güzelliğine hayran kalmamak da mümkün değil. Çünkü bu tarz yardım ve etkiler hali hazırda bütün gökyüzü potansiyellerinde bekliyor. Terazi, Vesta, Hestia ve Jüpiter de ilahi yardım isteyenlere Yaradan'la konuşmayı ve ona sığınarak yardım, ilahi düzen ve adalet istediğinde muhakkak bir şekilde cevabının geldiğini deneyimletebilecek potansiyele sahipler. Bunların hepsi de birleşimde.
Evet, burada lafa girmek istiyorum sevgili dostlar. Bu hafta bu etki başladığından beri birebir çalıştığımız dostlarımızla bu bilinçle ve kendi uyanışlarıyla ilerlediğimizde mucize gibi ilahi yardımın geldiğini, cevapların insanlara nasıl sistem tarafından verilerek duygusal olarak da güvende olduklarını, güven duygusunu hissettiklerini paylaşmak istedim. Yani biz bunu çalışmalarımızda şu anda deneyimliyoruz aslında. O yüzden içinizdeki sese, sizi Yaradan'ın size olan sevgi ve merhametine güvenerek geçmişteki hiçbir şeye tutunmayın. İnanın sistem sizi o kadar güzel yönlendiriyor ki zaten olan akışta gerçekleşiyor.
Evet, gerçekten çok farklı birçok hayat ve deneyim aynı kolektif bilinçle çalıştığında, yani birçok bir hayat var, birçok farklı insan var, ruh var. Ama kolektif bilinçle çalıştığında ortaya inanılmaz deneyimler ve tekamülde ilerleyiş ortaya çıkıyor. Biz de şimdi eskisinden hem daha çok hem de daha hızlanmış bir şekilde gerçekten Ceren'im senin de dediğin gibi deneyimliyoruz. Tüm bu olaylar toplumsal taraftan da kişisel hayatlarda da meydana gelirken aslında bizim yapmamız gereken harekete geçmek için ivme alma zamanı. Bakın, harekete geçmek değil, çünkü o harekete geçme hissini tutulmada zaten çok net hissedeceğiz. Burada ivme kazanıyoruz. Hani dedik ya, orada duygular ayrışıyor, ne olduğunu biliyoruz. Orada bir güç birikiyor şu anda.
Ve bunu sessizce uyum içinde ve ilahi düzene güvenerek ve ilahi adalete sığınarak kendi yaşamsal ateşimizi hatırlamakla, harlamakla olacak. Bu da dünyaya olan borcumuz zaten. Yani şimdi eğer koçun negatifine düşerseniz ve var olan gücünüzü ivme kazanmak yerine boşa harcarsanız koç dolunayında ileriye gitmek için o gücünüz o kadar şiddetli olmaz. Ama şimdi sistem diyor ki bana güven, zaten ben burada ayıracağım ama sen de o sırada güç kazanacaksın. Olanı biteni izleyerek hangi konuda ne istiyoruz, onları gözlemleme, sorma ve ilahi düzene güvenme zamanındayız. Çünkü bu eşiği geçtikten sonra gerçekten inanın tekrardan eğer ihtiyacımız olursa edinebileceğimiz ve şimdi bıraktığımız ama sonra edinebileceğimiz birçok duygu, his, alışkanlık var. Şöyle söyleyeyim, uçuş örneğinden gidelim yine. Ne dedik? Hani güvenlik noktasında bazı şeylere izin verilmiyor. Niye verilmiyor? Hani sonra madem istediğimizi elde edeceksek ne dedik? Güvenlik noktasında kesici aletleri yanımıza alamayız mesela. Kesici aleti içeriye sokmazlar değil mi? Asla sokmazlar. Zarar verici hiçbir şeye izin verilmez. Çünkü bu yanınıza aldığınız şey siz kendi hobiniz de olabilir, isteğiniz de olabilir, nefsiniz de olabilir ama kolektifin zararına olabilir. Kolektifin enerjisini bozabilir. Ve kolektif hiç bilmediği bir yöne doğru gittiği için huzur içinde uçmak istiyor. Çünkü çok yeni bir şeye başlıyoruz ve bütüncül hareketi bozan duygulara, kimliklere, alışkanlıklara yer yok. O yüzden de kapatmamız gereken duygu boşlukları var. Terazi de zaten bize uyumu, bütünlük ve birlik duygusunu, harmoniyi yani bir yandan da veriyor. Duygu olarak veriyor Allah'tan. Toplumda egolar, kandırmacalar, manipülasyonlar, kadın üzerinden zarar verme, çocuk üzerinden bazı kötü haberler, yüksek voltajda çatlak sesler çıkabilir bu dolunayda. Bir uyanışta olanlar için kalbinde insani duygusu olanların, gerçek inançta olanların bütünlük içinde bu geçişe hizmet ettiklerini ve birbirine de yardımcı olacaklarına şahit olacağız. Yani evet, biraz canımız sıkılabilir ama bununla beraber birlik içinde bir insani duyguya gidersek de gerçekten o geçiş ve koç tutulmasındaki ivme bizde birikecek.
Şimdi bütün bu zamanlar boyunca duyguları deneyimledik. Şimdi sıra geçmişteki bu oluşumlara kimliklere takılmadan ivme alma becerisini geliştirmek gerekiyor. Şu anda dedik ya gökyüzünde Plüto Kova burcunda, yine uçak örneğinden gidelim. <laughs> Şimdi yani biz havaalanı falan diyoruz ama tabii Plüto Kova olunca şöyle bir gerçeklik var. Bulunduğumuz geçiş alanı havaalanı değil, uzaya seyahat diyebiliriz aslında. Bizi oraya hazırlıyor. Şimdi siz düşünün, 5 kişilik ekip Ay'a uçacaksınız. Yani böyle bir şeye hazırlanıyoruz. Ya da Mars'a diyelim ki. Çünkü Plüto Kova bize bunu sunuyor. Bizi buna alıştırıyor. Yani arabaya biner gibi gidebilir misiniz? Mümkün mü bu? Bunca zamandır insanlık olarak hem bedensel hem psikolojik hem de ruhsal hazırlık yaptık aslında biz. Bedenimizin, ruhumuzun, zihnimizin çok farklı bir gerçekliğe geçmesi için. Şimdi bu Plüto Kova'dayken deneme uçuşu, yani gerçeğini değil de deneme olan tarafını, hani vardır ya şey deriz ya, simülasyonunu, evet, deneme uçuşu için simülasyon yapmak için kontrol noktasındayız.
Simülasyon.
Ekip dediğimiz şey de kolektif bilinç. Yani hem kendi psikolojinizi ayakta tutmak zorundasınız, hem de ekibinizdeki diğer kişilerin çok hassas olduğunu bilerek arıza çıkarmamak durumundasınız. Yani arıza çıkaran o uyumu bozan demek. Arıza çıkaran yeniden eğitime alınıyor. Yani o simülasyona katılma fırsatını elinden kaçırıyor. Nedir o eğitim peki? 2019 yılındaki halime geri döndüm psikolojisi. O yüzden şu anda birçoklarımız o boşluk hissindeyiz. Hani ne oldu ya, ben hiçbir şey yapmadım. Gene aynı şeyleri hissediyorum hissi. Bu dolunay neden önemli? Neden diğerlerinde bırakmamış mıydık hissi? Aslında tüm bu anlattıklarımızın cevabı bu anlattıklarımızın içinde bulunuyor.
Şimdi bu geçiş her zamankinden daha da zorlayıcı. Çünkü dünya da bu geçişe ve kova çağına hazırlanıyor. Üstünde yaşayan insanlık da. Ancak en zoru insanlığın gelişimindeki tüm paradigmaları, kalıpları bırakmakta. Dünyada yeni kabuğuna hazırlanırken maddesel alanda da değişim yarattığı için bizler insanlar olarak hem enerji bedenlerde hem de madde alanında hem de anakarada bu değişimi yaşamak zorunda kalıyoruz. Özellikle toprak burcu ağırlıklı olanlar, toprak elementi çok olanlar bu konuda ekstra çaba ve enerji harcamak durumunda kalacaklardır. Stabil, sabit, değişime direnç gösterme durumunda olursak, ileriye doğru gidilmesini işaret eden enerjilere direnç gösterip bir de üstüne üstlük ters yönde gitmeye çalışırsak, ilahi sistem duygularımız kanalıyla sarsılacağımız, bizi daha çok sancılı bir test ve hazırlık alanına gönderebilir. Bunu da hatırlatmak isteriz.
Evet, zaten Tüm bu dolunaylar, tutulmalar aslında bir nevi bu geçişte bize zorluk çıkarmak için değil, yani gökyüzü kendi keyfince zorluk çıkarmıyor. Bize daha bilinçli ve hazırlıklı olarak bu yolculuğu da bilinçli hale getirerek geçiş yaptırmak istiyor. Yani bizim de burada sizlere bunları paylaşmamızın sebebi, bu mesajları, sembolleri okumamızın sebebi o. Yoksa felaket tellallığı yapıp ya işte bu yine zor, bir deprem, sel, yine bir kar, o bu var falan gibi değil. Bilinciniz ne kadar hazırlıklı olursa ve neyi niye yaşadığınızı ne kadar iyi bilirseniz o zaman o geçiş o kadar kolay oluyor. Terazi dolunayını da şu anda bize verilmiş gökyüzünden hem şans hem de zorluk olarak düşünebiliriz. Şimdi bir tahterevalli düşünün. Yine bir örnekten gidelim. Meşhur örneklerden diyeceğim. Bu bir denge oyunu değil mi? Tahterevalli yani terazi dolunayı da oyunun bir seviyesi, level dediğimiz. Bu seviyeyi geçmemiz gerekiyor. Bu seviyeyi geçen yeni seviyede, yeni tarafta yeni oyunlara başlama hakkı kazanıyor. Bu oyun nasıl bir oyun? Şimdi oyunun oturağında bir tarafında durumu anlayan, herkesin iyiliğini gözeten ama ilahi sistemde her şeyin neden olduğunu ve yukarıdan yani yaratandan geldiğini bilen kolektif bir bilinç var. Yani boyun eğmiş, yani her şeyin bilincinde olan bir bilinç var. Diğer yanda da dünyayı sadece maddi gerçek olarak gören, dünyaya bu bedenle bağlı ve hatta bu bedenin ayakların teması yerden kesilmesinden korkan, hani bu tahterevalide hep ağırlık yapıp orada hep ayağım yere basıyor deriz ya, hani o yere basan daha üstündür, havada kalan problem yaşar. Çünkü kontrol aslında yere basandadır ya, öyle düşünün. Ayakların temasının yerden kesilmesinden korkan ve üstüne üstlük de hep yere basmak için, hani o oyunda üstünlük bende olsun diye terazinin o tahterevalinin diğer tarafında omuzlarında da bir sürü yükü alıp kendine bunu da bağımlılık yaratmış bir kişi düşünün. Kontrolü bırakmamak için. Yani kolektif bilince bıraktığında, ayakları yerden kesildiğinde varlığını hissedemeyen bir bilinç insan. Oyunun kuralı şu. <laughs> Esas zaten orada zorlanıyoruz. Diyor ki oyun, sen diyor şimdi kalkacaksın yerinden. O kolektif bilinç tarafına geçeceksin. O ince tahtanın üstünde yürüyerek. Ama geçerken yerine de başka bir insanı oturtacaksın. O da ağırlık noktası olacak. Ve senin amacın ayağa kalkmak, o tahtadan ileriye doğru yürümek, kolektife de yüklerini bırakarak salt kendi varlığınla ağırlık vermek ki dengeye gelinsin. O sırada yalnız siz yeni birini oturttunuz ya, O uca oturan yeni kişi, düşünün şimdi siz uyanıştasınız. Bir sürü çalışmalar yapıyorsunuz o karşı kolektif bilince geçmek için. Ayağa kalktınız. Kolektif taraf sizi çağırıyor. Dengede durmaya çalışıyorsunuz. Ancak sizin düşmenizi engelleyici olan, sizin yerinize oturan kişi orada devamlı ses çıkarıyor, hareket ediyor, dengeyi bozuyor. Sizin odak noktanızı bozuyor. Ve size ne düşüyor bu oyunda? Hem kendi dengenizi bulmanız için arkadakinin sizin konsantrasyonu bozmamasını sağlayacak sağlam bir irade, yani odak, yani bu bana bir şey yapamaz hissi. Hem de kolektife hop bir adım daha şöyle bir zıplayayım karşı tarafa geçeyim diyecek kadar bir güç toplamanız gerekiyor. Şimdi bu dolunayda Şiron ve Jüpiter'in Güneş'le kavuşumu var. Tahterevalli oyunundan bakarsan. Yani Güneş tam ortada. Denge noktası olarak sizin seçiminiz olacak. Koç. Ya bu koç enerjisini gölge taraftan yaşayıp o sizin yerinize oturanın insani ve hani ayakları yere basan tarafın yerine gideceksiniz. Orada yer kavgası yapacaksınız falan filan. Güç kavgası, ego savaşı. Yani geriye döneceksiniz. Eski halinize, o eski koltuğunuza oturma hayali, ortaya koyduğunuz hedeflere ulaşma isteğiyle hani yeniden geriye gitmek isteyeceksiniz. Ama ancak böyle şöyle bir durum var. Artık oyunun içindesiniz. Bu gökyüzünde, bu dünyada, bu zamandasınız. Yani geriye gittiğinizde bulacağınız hiçbir yapı yok. Aynı. Hani o koltuk boş değil. Oralarda oldu. Birileri o dengeyi daha bulmaya çalışıyor. Bıraktığınız hiçbir kalıp işlemiyor olacak. Yani geriye gitmek istediğinizde gideceğiniz bir yer yok. Kendi kimliğinizi tanımladığınız işiniz, madde gücünüz, değerleriniz size aktarılmış kalıplarda hiçbir eser yok. Ya da diyeceksiniz ki hayır, ben çok umutluyum. Beni bir yaratan var, bir sistem var. İleriyi görüyorum, kolektif bilincin ne yaptığını da görüyorum, o bilinçteyim. İleriyi görüp Jüpiter'in yardımıyla, umutla, teslimiyetle ve birken bin olabiliriz. Ben tek başıma niye uğraşayım? Karşıya geçeyim, o kolektifle çok daha büyük olabiliriz düşüncesiyle adım atmak için, sıçramak için doğru gücü ve zamanlamayı seçeceksiniz. Çünkü denge noktasını oluşturan her birey Koç burcunun duygusu olan cesaret, pes etmeme, ileriye doğru gidecek yolun çok olduğunu bilme güdüsü.
Ama ona da gitmeye gönül koyma güdüsüdür. Ve bunu seçenler duygu olarak da içsel bir yardım ve korumanın da kendi üstlerinde olduğunu hissedebilecekler.
Tabii ki bu söylediklerimizi oturduğumuz yerden yapamayız. İçim kötü oluyor, kendimi kaybolmuş hissediyorum, her şey üstüme geliyor, umutsuzum gibi cümleler kuruyorsanız ya da etrafınızda kuranlar varsa önce bu umutsuzluktan vazgeçerek ayağa kalkıp çaba göstermemiz gerekiyor. Neyin çabası? Denge noktasında olduğunuzu bilmek ve nasıl ileriye gidebilirim çabası. Kaybettiklerimizi, kaybedeceklerimizi endişeyle ve izleyerek hiçbir yere varamayız. Sistem gelir, o oturduğumuz yerden koltuğu bile altımızdan alır. Çünkü artık dönüş yok. Şimdi bunları anlatınca 6 Şubat'tan beri devamlı deprem bölgesine gidip ya da depremden bir şekilde etkilenen herkesin söylediği şu cümle kulaklarımızda yankılandı. Herkes hep bir ağızdan artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Ve bunu aslında yüksek bir bilinçle söylediler. Hatta depremden etkilenen, kayıpları olan birçok kişi de hem bu üzüntünün içinde, yaranın, travmanın içinden ilahi inançla çıkmaya çalıştığını söylüyor. Hem de daha iyisi ve yenisi için güç ve motivasyonun da geleceğini bildiklerini, umutlarının solmadığını ifade ediyorlar bize. Ki biz de hem deprem sonrasında da sel felaketi sırasında çok farklı üst boyut olaylarla da tanık olduğumuzu buradan ifade edelim. Bizler yaşananları kendimize feyz alıyoruz ve Yaradan'ın bizi merhametiyle saracağını biliyor ve inanıyoruz. Sadece şunu da biliyoruz ki artık geriye dönüş yok. Sistem kendi planını çok hızlı bir şekilde işletiyor ve biz insan olarak kendi dünyaya geliş sebebimizi bilerek ve asıl sebep ve amacın varoluşun bilgilerini sadece ve sadece akıl, ilim, bilimle, düşünceyle, fikirle ulaşacağımız bilincinde olmalıyız dostlar. İnsan oğlu olarak bütün kainatın işleyişi içinde neredeyiz, neden varız ve işleyişteki görevimizi bilmekle sorumlu olduğumuzu da hatırlamalıyız her daim. Baştaki cümleye dönersek de eskisi gibi olmayacak sözünün açılımı ise önem verdiğimiz hiçbir maddi değerin artık önemli olmadığıdır aslında. Ne ev, ne araba, ne arsa, ne iş, ne para. Önem verilecek şey ise birbirine el veren, bunu kalben yapan ve kötü günde yanındakine sanki kendi yaşamış gibi hissederek candan vermek. Önemli olan kolektifin gücü. Çünkü çok iyi anladık ki o bina yığınlarını kaldırmak için akıl, bilim ve birlikte planlı şekilde hareket etmek en önemlisiydi.
Enkazdan da canları bu şekilde kurtardılar. Biz geldik, seni çıkaracağız cümlesinin güzelliğine bakar mısınız? Kurtarma ekipleri umut verirken yalnızlık değil, ben değil, biz diyerek bu enkazın altına girdiler ve o güzel canları tek tek kurtardılar.
Evet, teşekkürler bu örnek için de. Şimdi kendi adıma konuyu toparlayacak olursam bu dolunayla ilgili kesinlikle bana ne olacak, ben ne olacağım, ne yapacağım, yani ben, hani ben acı mı çekeceğim, ben birisi bana zarar mı verecek? Şimdi ben konusunu iptal etmemiz gereken ve her birimizin, yani birbirimizin denge noktası olduğumuzu anlamamız gereken mesajlar içeriyor. Sen varsan ben dengedeyim. Sen olmadan ben olamam. Ben iyileşmeden sen sağlıklı olamazsın. Öteki doymadan sen tok olamazsın. İşte bunun için bu dolunayda büyük bir bilinç aktarımı yapan bir gökyüzü var. Umarız Koç burcundaki çok farklı bir şekilde ikinci bir yeni ay ve tutulma zamanına kadar bir şekilde bu bilinçlere ulaşırız. Zorlanmadan ulaşırız diyorum ve kapanış için sözü de sana bırakıyorum sevgili Ceren'ciğim.
Sağ ol Tülgüncüm. Evet dostlar, artık ben bilincinden biz bilincine çıkma zamanı. Gökyüzü de bunu gösteriyor. Lütfen abone olmayı unutmayın ve hatırlatma butonunu da aktif ederseniz bizden gelecek yeni videolara haberdar olmuş olursunuz diyor ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.